Dilek Hanım buyurun.
İyi akşamlar doktor bey.
İyi akşamlar efendim.
Ben annem için aramıştım sizi.
Kaç yaşında anneniz?
Annem 50 yaşında.
Gençmiş. Buyurun.
Annemin kolları ve dizleri çok ağrıyor. Özellikle sağ kolu çok ağrıyor. Sağ kolunun parmakları, yüzük parmağı ve orta parmağında uyuşma oluyor.
Hı hı.
Bir de oturup kalkarken veya namaz kılarken dizlerinden ses geliyor, kırılma gibi sesler.
Hı.
Ve sağ kolu gençken çıkmış omuzundan.
Hı. Şimdi tabii ki bu çıkmış deyince önemli bir şey ama
Hı hı.
omuz çıkıkları aşırı ağrıyı omuz bölgesinde yapar. Tamam mı?
Anladım. Kolu komple ağrıyor ama.
Şimdi kolu komple ağrıyorsa ve buraya kadar iş geliyorsa yani buradan itibaren böyle ağrıyor değil mi?
Evet, evet.
Beni görüyor musunuz siz ekranda?
Evet, görüyorum.
Tamam. O zaman bunun en büyük nedeni boyun fıtığıdır. Yani yukarıdan aşağı parmaklara kadar devam ediyorsa boyun fıtığı.
Anladım. Hı hı.
Ama sadece bu iki parmakta ve gece onu uykudan uyandırıyorsa el bileğinde sinir sıkışması olabilir.
Anladım.
Hem kolay bulunduğunuz yerden şöyle yapacak anneniz.
Hı hı.
Bu ikisi bir arada da olabilir. Yani problem hem omuzda hem boyunda da olabilir. Ama anlattığınız şey omuzdan çok boyun fıtığı ile ilgili gibi gözüküyor.
Anladım.
Kolunu böyle yana kaldırabiliyorsa rahatça, ağrısı yoksa bir de şöyle arkaya yukarıya doğru yapabiliyorsa o zaman omuzla ilgili değil bu sıkıntı. Sıkıntı boyunla ilgili.
Anladım.
Boyundan çıkan sinirler parmak uçlarına kadar gittiği için burada hangi seviyede baskı varsa o seviyede.
Hı hı.
Biz biliyoruz yani yaklaşık bu da boyunda 5, 6, 6, 7. omurlar arasında bir sıkıntı olduğu zaman buralara vurur. Yani bunun tedavisi kolay, yaşı da müsait, iyi netice alınır. Bunun tedavisinden iyi netice alınır. Diğer problemi dizlerinden ses gelmesi, onun bir filmlerini görmemiz lazım şimdi.
Hı hı.
Yani dizde o kadar çok sıkıntı var ki bazıları basit bir ozon tedavisiyle iyi oluyor. Bazıları da daha ileri tedavilere ihtiyaç duyuluyor. Ama artık bu yaşta pek olmaz ama diyelim ki 70-80 yaşındasınız, kemikler birbirine değiyor, tamam mı?
Hı hı.
O zaman ameliyat olmak istiyorsanız protez için olabilir 75-80 yaşından sonra.
Evet.
Ama 60 yaşında, 50 yaşında protez ameliyatı asla önermiyoruz. Çünkü protezin ömrü 15 yıl. 50 yaşında protez ameliyatı oldu. 65 yaşında bu protez bir işe yaramayacak. Demir yığınından başka bir şey değil.
Değiştirilmesi gerekebilir. Birçok onun sıkıntıları var yani. Aynı ameliyat olan bölgeleri tekrar açmak kolay değil. Yani hastaların sakat kalma ihtimali olabilir.
Hı hı.
Onun için mümkün olduğu kadar ameliyatı geciktireceğiz. Dizindeki problemin ne olduğunu anlamamız lazım. Dizde en çok iki problem olur. Menisküs olabiliyor, bir de kireçlenme olabiliyor. Tabii ki düşme, çarpma, bu diz kapağını bir yere çarpma, bağlarda yırtılma olabilir. Bunlar daha çok çok koşturup hoplayıp zıplayan insanlarda olur ama ev yaşantısında olan ev hanımları için böyle şey söz konusu olamaz. Dizlerini kıramayabilir. Bunların tedavileri daha basit ve daha iyi netice alınan şeylerdir. İhmal etmeden bir an önce bulunduğunuz yerde bir arkadaşlar görsün veya yakınsanız bize, biz de değerlendirebiliriz. Ya da bana boynun MR'ını mutlaka, servikal MR diyoruz biz ona, boynun MR'ının mutlaka çekilmesi lazım. Dizlerinde normal filmini çektirip bize gelirseniz veya gönderirseniz biz de fikrimizi daha sağlıklı olarak söyleriz.